Arkadaşlar selamlar. 30 Temmuz Cumartesi günündeyiz. Nasıl bir gündeyiz diye şöyle bir bakıyorum ekranıma da. Yani biraz böyle netameli bir günde olabilir. Haftanın artık hani hafta sonu tatilinin ilk günü birçoğumuz için belki de. Ay burada hani güne girerken Aslan Burcu'nda halen ve dolayısıyla hani duygusal anlamda egomuzun ön planda olacağı bir süreçteyiz. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yarısından hemen sonra saat 3 sularında ayın Merkür'le kavuşumunu görüyorum. Burada hani söylemler anlamında tuttuğumuzu kopartmak, biraz daha kendimizi net net ifade etmek, biraz daha cesur cümleler kurabilmekle alakalı gündemler ağır basabiliyor ama tabii ki gece geç saatler olduğu için artık orası ne kadar verimli kullanılır onu çok bilemedim tabii ki ama sabaha karşı saat 7.30 sularına geldiğim zamansa cumartesi sabahında ayın Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığını görüyoruz. Hani burada tabii ki duygusal anlamda biraz depresyon hissiyatı ağır basıyor. Çünkü Satürn baskılayıcı, kısıtlayıcı bir gezegen. Hani orada o duygusal anlamdaki ego, biraz daha gurur, biraz daha cesaret konusunu böyle bastıran, biraz daha adımlarımızı daha minik atmamızı sağlayan, biraz daha sorumluluk bilincinde veya disiplinle ilerlememizi isteyen bir gezegen Satürn. Dolayısıyla hani duygusal anlamda da biraz böyle kendimizi kötü hissedebiliriz aslında. Belki baskı altında hissedebiliriz. İşin enteresan tarafı şu ki bu etkileşim sonrasında ay boşluğa giriyor arkadaşlar ve akşam saat 21'e kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla cumartesi gününü böyle bir bütün halinde düşünürsek, şimdi sabah ayın en son etkileşimi Satürn'e karşıt pozisyonda olduktan sonrasında ay boşluğa girdiği için hani bütün güne yayılan o hani Satürn'ün üzerimizde yaratmış olduğu baskı enerjisi biraz daha ağır basacaktır muhtemelen. Ayda boşlukta olduğu için hani o üstlendiğimiz sorumluluklarını yerine getirmek veya ne bileyim o istediğimiz, beklediğimiz sonuçları elde edebilmek zor olacak. Burada şartları, koşulları zorlamanın çok da büyük bir faydası olmayacaktır. Muhtemelen o işler patinaj çekecek biraz kendi içerisinde. Dolayısıyla çok da içinde bulunduğumuz koşulları zorlamak bize fayda sağlamayacak. Nispeten biraz daha hani toparlayıcı veya hani hafta içinde halledilmesi gereken işleri halleden veya oradaki sorumlulukları yerine getirmeye çalışan bir mizaç çizsek belki çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Akşam saat 21 sularına geldiğim zamansa Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içerisinde olabiliriz. Biraz böyle Mükemmeli elde etme çabamız ön plana çıkacaktır burada. Hani o gösterdiğimiz efor, ortaya koymuş olduğumuz performansın karşılığında ne elde ediyoruz? Somut olarak onu görelim arzusu biraz daha ağır basabiliyor Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Bunun yanı sıra tabii ki o mükemmeli elde etme konusu herkes için değiştiği için herhangi bir kişinin yapmış olduğu işe eleştirel yaklaşabiliyoruz. Onu beğenmeyebiliyoruz. Ya böyle yapsaydın daha iyi olabilirdi falan diyoruz. Dolayısıyla karşımızdan bakan kişilerce biraz daha böyle kibirli addedilebiliyoruz arkadaşlar. Hani orada biraz daha böyle sınırlarımızı biliyor olmamızda bana sorarsanız fayda var gibi duruyor. Cumartesi günü özetle gün içi hani üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda zorlu bir gün. Burada özellikle yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin bir takım kısıtlamaları veya onların bize yüklemiş olduğu sorumlulukları yerine getirmekle alakalı ekstra efor sarf etmek zorunda kalabileceğimiz bir gün. Şartları, koşulları zorlamak çok fazla fayda etmeyecektir. Ancak kesin sonuç elde etmek istiyorsak akşam 21 sonrasını biraz daha deneyimleyebiliriz, biraz daha zorlayabiliriz gibi duruyor. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.